Evet arkadaşlar, bakınız Toyota Corolla'nın nasıl oynuyor dış kapıda. Gördüğünüz gibi bakın. Neden oynuyor? Ben iç kapı döşemesini söktüm. Bakın şuralarda, şu kısımlarda Dyson sürülmüş. Dyson'lar attığı için kapı sacı oynuyor. Tekrar bunları Dyson'layacağız. Problem çözülmüş olacak. Kapı döşemesini sökmesi kolay arkadaşlar. Takarken göstereceğim tekrar size. Şu kısımdan şu parça çıkıyor. Bunun da klipsleri var şu şekilde 3 tane. Buralara silikon sıkıp, Dyson daha doğrusu, bantla yapıştırıp bekleyeceğiz kurumasını.